Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lps Nergis TV'den Flower. Bugün İstanbul'da kar yağdı ve hala da yağmaya devam ediyor. Dün akşamdan itibaren yağmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi. Ve ben arkadaşlarımla kar oynamaya çıkmıştım. Dışarısı da çok soğuktu. Bayağı bir soğuktu. Ben uzun zamandır kar yağmasını istiyordum ve şu anda yağdı. Ve kar yağışının çarşamba gününe kadar süreceği söyleniyor. Ve ben kar yağdığına gerçekten çok mutlu oldum. Her neyse, bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizin yaşadığınız yerde de kar yağıyor mu? Yağıyorsa yorumlara yazabilirsiniz.